Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu tekerlekli ketle Cat dokuz yüz elli M ile şey yapacağız. Temel kazacağız. Bakın şimdi arabanın içini göstereyim size. Bakın arabanın içi böyle. Ben arkadaşlar yani oyunun adı Construction Simulator. Araba güzel yani. Yani bayağı güzel oynuyor. Silindir gibi falan. Şimdi arkadaşlar biraz yürüyeceğim. Sonra ışınlanma yapacağım arkadaşlar. Yoksa yol uzun sürer. Yoksa şey olur yani bir zaman kaybederiz. Arkadaşlar tabii yani güzel makine. Oyun makineleri falan güzel. Her makinesi var. Bakın mesela böyle bir makinesi de var. Bunların mesela bakın şu ayarlar var. Böyle ayarları var. Şimdi arkadaşlar ışınlan, ışınlanma yapacağız. Yoksa çok, çok zaman kaybederiz. O yüzden ışınlanma yapacağız. Bakın arkadaşlar şunu yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu kısmında bakın şu kısmı, o kısmı şey yapacağız. Kaldıracağız orayı. Yani oraya şuraya alacağız. Ya arkadaşlar ben biraz tuşlarda acemi olduğum için belki zor sürebilirim. O yüzden şey yapmayın yani kusura bakmayın. O yüzden şey yapacağım. Biraz zorlanacağım. Ve yavaştan başlayalım bakalım. Bismillah. Evet. Yürü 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 yürü. İndir aşağı, indir indir indir, yürü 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 yürü. Of, makine çok hızlı ilerliyor. Dur bakalım. İttir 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 ittir. Hadi oğlum hadi. Tamam şimdi şuraya dökelim bunu. Şimdi şöyle ayarlayalım. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi şu toprağı kaldıralım. Alalım yani. Şurada sayıcı gösteriyor arkadaşlar zaten. Tamam. Çık. Kova dolduğu için arkadaşlar o yüzden öyle şey kaldırdım. Tamam döksün bir. Şunu boşaltalım dur.
Kaldır oğlum. Şimdi şöyle tekrar gelelim. Şu toprağı şey yapacağız arkadaşlar. Sonra galiba bir makine getirip buraya kazacağız. Öyle yapacağız galiba. Şimdi bakalım yavaştan tekrardan bir başlayalım. Şöyle yapsak. Ay pardon arkadaşlar. Şöyle. Şöyle iyi. Tamam, hadi başlayalım. Şöyle yavaştan. Sakin, sakin. Hoppa. Hoppa. Hadi bakalım, ittiriyoruz makineyi. İttir, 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 ittir. Kaldır. Bakalım şöyle bir yanaşalım. İndir. Evet, alacağız şimdi. İttir, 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 ittir. İttir makineyi, ittir, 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 ittir. Kaldır. Şöyle yapalım. Dök şuraya. Şöyle. Şu toprağı şey yaptığımızda arkadaşlar buraya başka bir makine getireceğiz. Sonra burayı kazacağız. Arkadaşlar öyle yapacağız. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Bu toprağı düzelteceğiz arkadaşlar ama ilk önce. İlk önce bu toprağı düzeltmemiz lazım. Tamam. Evet. Al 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 al. Yürü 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 yürü. Kaldır. İttir. Tamam.
Şöyle ay olur galiba. Şöyle. Maşallah makine de her şeyi de geçiyor ya. Şöyle yapalım biraz. Şöyle, şöyle, şöyle indir. Tamam. Girdi toprağa. Biraz şunları bir arkadaşlar biraz şunları bir düzeltme yapalım. Sonra getirelim buraya bir şey getirelim, eskavatör getirelim, buraya kazalım. İlk önce biraz daha halledem. Şöyle. Evet. İttir hadi. İttir, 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 ittir. Hoppa, tamam. Bir iki üç tur daha yapalım. Sonra şeyi getirelim buraya, eskavatör getirelim. Bir, bir tur daha yapalım. Sonra da getirelim makineyi buraya. Hadi bakalım. İttir. Evet arkadaşlar, ben şimdi ekskavatörü buraya getireceğim. Sonra tekrardan işe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, makineyi getirdim. Liebherr dokuz yüz elli altı kendisi. Tabi makinemiz bayağı büyük. Bakın. Makinenin içini çok merak ettik. Bakalım içi nasıl bir şeymiş. Oo, bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar toprağımızı kazalım. Haydi bakalım. Başlıyoruz. İttir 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 ittir.
Neyse. Devam edelim arkadaşlar yolumuza. Şimdi buraya kazacağız. İttir ittir ittir. Şöyle yaklaştıralım. Hatta tamam. Tamam, şimdi de başlayacağız. Bakın hatta makine kazışına bir bakalım. Şöyle. Of of. Bayağı güzel. Evet, yapıyoruz. Evet. Şöyle. Hemencik halledelim. Daha birkaç toprak döktük. Şöyle yapalım bir. Şu önümüzdeki şeyi de kazalım. Hoppa. Yüzde on dört oldu. Şöyle biraz makineyi şey yapalım. Şu taraf birazcık şöyle ayarlayalım. Tamam. Şimdi yapabiliriz. Hoppa. Bunu da hallettik. Şimdi şöyle.
Hoppa. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Hoppa. Kaldır. Şuraları yeni kazdık. Şuraları alalım. Bir farlarımızı açalım ya. Durun bakalım. Işıklardan açalım bir. Farları. Sonra şu döner ışıkları açalım. Sonra şu Aa, bu tüm ışıkları kapatıyor. Tamam o zaman. Tamam, şimdi oldu. Oo, böyle çok güzel olmadı mı ya? Ana sabah oldu. Durun. Işıkları kapatalım. Bir. Tüm ışıkları kapat. Tamam. Şimdi çalışabiliriz. Şöyle. Evet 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 hadi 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 hadi. Bakın şöyle. Hop. Hop. Hadi. Hop. yüzde yirmi oldu arkadaşlar.
Hadi indir. Evet. Hop. Evet şöyle. Abi makinenin ağzı her şeyi alıyor ya. Makine her şeyi alıyor vallahi maşallah. Hop. Onu da yaptık. Şöyle boş bırakmayalım bakın o kısımları. Birazcık onları alalım. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Hop. Hop. Hadi. Çık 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 çık. Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir iki dakikaya geliyorum.